Yeni 5'i bir arada kupa presimizin satışına başladık. Bakalım beğenecek misiniz? Herkese merhaba, ben Selim Coşarcan. Yeni bir Printec Online videomuza hoş geldiniz. Bayağı bir ara verdik, kusura bakmayın. Daha önceki videolarda bahsettiğim üzere demo ve eğitim merkezimizi açtık. İşlemleri bitmedi ama bütün makineleri taşıdık oraya. Daha biraz dekorasyonuyla falan oynayacağımız için videoyu ben yine ofiste çekiyorum. Teknik servisimizi de oraya taşıdık. Bayağı bir vaktimizi aldı ama göreceksiniz gerçekten değecek. Oranın açılmasını beklediğimiz yeni makineleri de orada açtık. Şöyle ufak bir size küçük ne derler sinema ön izlemesi gibi, preview gibi bir şey göstereyim. Tabii araya bir de hastalık girdi. Sesim hala tam düzelmemiş olabilir. Bayağı bir yatırdı beni. Ama sonuçta tekrar video çekmeye başladık. Arayı açmamak için kısa bir video ekliyorum. Yeni 5li kupa presimizi tanıtacağım. Kısa derken bu sefer gerçekten kısa tutacağım. Çok inandırıcı <laughs> gelmiyor biliyorum. Ama yeni lazer cihazlarımız, bahsettiklerim yeni gümrükten geldi. Şuradan şöyle kolilerini görüyorum. Böyle içim kıpır kıpır oluyor. Bunu hemen bir çekeyim. Direkt gidip bir tane açıp oynamaya başlayayım istiyorum. Dürüst davranmak gerekirse. Beşli kupa presi aslına bakarsanız bir büyük gövde ve oldukça ağır. Bu arada ezbere bilmiyorum. Datalarından bakarım. Videoda montaj yaparım, toplamı kaç kilo yazarım. Bir parça ama tamamen birbirinden bağımsız 5 ayrı kupa presi gibi düşünebilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim size. 5 ayrı elektrik kablosu bile var. Yani birleştirilebilirmiş aslında ama tamamen bağımsız yapmışlar sanırım. Benzerlerinden farklı olarak yine modüler. Şu 4 tane vidayı söktüğünüzde içindeki rezistansı çıkartabiliyorsunuz. Fabrika standart kupa ve daha ince. Şurada örneği var mı? Heh, buldum. Ya bu üzerinde standart gelenler standart kupa presi. Bildiğiniz standart yuvarlak kupalara baskı yapan rezistans. Tabii ki ufak farklar için şuradan ileride yakın çekimde göstereceğim. Basınç ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ağzınızı biraz küçültüp biraz açabiliyorsunuz. Onların verilerini de yazarım kaç santim çap arası basıyor diye. Ha, bu arada bu metalik baskıyı nasıl yaptığımızı merak ediyorsanız onun videosunu da çok önceden yayınlamıştım. Bağlantısını size göre sağ üst köşeye koyuyorum. Bunlar standart kupalara göre. Tabii ki kupanın yüksekliğine göre şu alttaki parçayı çevirerek kupayı cihaz içerisinde yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Bir de modüler olmasının güzelliği şu 4 vidayı elle sökerek alete bile ihtiyaç yok. İçindeki modülü değiştirip daha ince orta boy silindir aparatı takabiliyorsunuz.
Onunla da normal kupa presinde yapamayacağınız böyle ince bardaklara baskı yapmanızı sağlıyor. Bu ikisine olur dedi fabrika ama mekaniğine baktığımda yani neden konik olmasın diye düşünüyorum. Ben koniği de denerim. İleriki zamanlarda konik aparatlar oluyor mu veya kahve fincanı olmayabilir. Ona şu kapandığı çap yetmeyecektir. Ama konik oluyor mu deneyip söyleyeceğim. Dediğim gibi tamamen 5 bağımsız ünite, 5'inin de ayrı zaten on-off switchleri, ayrı kabloları var. Daha önce gösterdiğimiz controller'lardan biri bu. Controller'ı anlatırken önden yakın çekime geldim. 5'inin de arkadan elektriğini açtım. 5'i de off konumunda şu anda. Ortadaki OK tuşuna bir kere bastığınızda ekranda C çıkıyor. Bildiğiniz üzere biz Celsius kullanıyoruz ısı birimi olarak. Fahrenheit'ı çevirmek isterseniz buradan Fahrenheit yapabiliyorsunuz. Bir daha OK'ye bastığınızda temp yazısının yanında, yani temperature ısının yanında bir kırmızı nokta gözükür. Bu istediğiniz ısıyı ayarlamak içindir. Değiştirdiniz diyelim. Tekrar OK'ye bastınız. Time'ın yanına gelir. Bu süre şu anda 165 saniyeye ayarlı. Yine istediğiniz gibi değiştirip OK'ye basarsınız. Kapattığınızda şu anda ekranda LO, yani İngilizce low'un kısaltması var. Bu düşük ısı demek. 100 dereceyi geçtiğinde low yerine 100 ve üzeri 101, 102, 103 devam edecek şekilde anlık ısıyı belirtir. Rezistansın yüzeyinde bir termostat var. Onun gönderdiği veri. Zaten kupa presleri çok hızlı ısınır. Birazdan bu direkt 100'ün üzerine çıkacaktır. Ayrıca OK'ye uzun basılı tuttuğunuzda admin menüsü çıkar. Burada farklı parametreler var. Oynamamanızı rica ediyorum. Makinenin çalışması kötü etkilenebiliyor. O içerideki admin ayarlarından birinde çok büyük ihtimalle test etmedim ama hep oluyor. İstediğiniz ısıya ulaşıldığında sayacı başlatma gibi bir opsiyon da vardır. Onu kullanmak istiyorsanız 100'ü geçti gördüğünüz üzere 104, 105 diye devam ediyor. O opsiyonu kullanmak isterseniz bizimle iletişime geçerseniz yardımcı oluruz. Dediğim gibi test etmedim. Çok büyük ihtimalle vardır. Neden öyle bir şey kullanalım derseniz de kupayı ilk yerleştirdiğinizde ısı çok hızlı düştüğü için ısınmasını bekleyebilirsiniz. Ama genelde ister lazer baskı olsun, ister süblimasyon baskı olsun zaten onu kompense edecek şekilde ayar yapılıyor. Onu kullanmanıza gerek kalmıyor. Bu arada Videoyu bitirmiştim ama Cihan bana güzel bir özellik gösterdi. Ben bilmiyordum. Burada kendi yansımamı görünce geri çekildim. Bu açtığınızda low yani LO aslında dereceyi görmüyorsunuz ya. Isınırken aşağı oka basılı tutarsanız tam da 100'e gelmek üzereymiş. Size anlık ısıyı da gösteriyor. Bakın şimdi zaten 100'ü geçince normal rakamına ulaştık. Hepsinin ayrı ayrı kendi açma kapama müşürü var, sensörü var. Dolayısıyla sayaçları elle tak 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 aç kapı uğraşmanıza gerek yok. Veya hepsini aynı anda kapatıp açma gibi bir derdiniz de yok. Bunu kapattınız. Bu off olduğu için bir dakika başlamadı. Hop. Low'da olmasının önemi yok. Basınca saniye sayacı başlayacak. Bakın bunu kapattınız. Bunun saniyesi çalışmaya başladı. Onu da kapattınız. Bunun saniyesi çalışıyor. Açtınız duruyor. Birbirinden tamamen bağımsız. Biraz daha yakına girelim. Detaylara bakalım. Kontrolleri zaten göstermiştim. Bahsettiğim modüler sistemin çevrilen vidaları, bunu bu şekilde sol elle biraz zorlandım, çıkartıp 4 vida sökerek içindeki rezistans kalıbını değiştirebiliyorsunuz. Şuradan bardak yüksekliği ayarını göstereyim. Bunun ışığı daha iyi sanırım. İçerideki bu parçayı döndürerek yine aşağı veya yukarı şeklinde oynatıyorsunuz. Bardağınızın yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Her kolun kendi şu siyah yuvarlağını çevirerek bu mesafeyi kısaltıp uzatıp bardağın çapına göre ince ayarı veya uygulanacak basıncı da ince ayar şeklinde yapabiliyorsunuz. Her birinin de ayrıca kendi açma kapama sensörünü göstereyim. Açıkçası şimdi size uygulama yapmayacağım. Çünkü daha önce hakikaten tonlarca kupa baskı videomuz var. Onlarla alakalı bağlantıları aşağıda ürün açıklamalarına eklerim. Bir önceki videoda bahsettiklerimin gelecek videolar için aslında aynısı gibi bir tekrar olacak. Seyretmediyseniz yine bir söyleyeyim. Çift tablalı kompresörlü presimiz gerçekten çok güzel çıktı. Şu anda demo merkezinde çalışıyor. Kurdele presi beklediğimizden çok daha büyük, çok daha güzel çıktı. Boyutunu görünce inanamadık. Hatta ya bu yeni presler o kadar büyük ve ağır ki normal masa planlamıştık. Baktık olacak gibi değil. Hepsini koymak için böyle depomuzdan büyük bir raf getirtip üstünü kestirttik. <laughs> Rahat ettik. Hepsini ama göstereceğim sonraki videolarda. Yeni 3 kafalı 60'a 90 UV'nin üretimi bitti. Yola çıkıyor.
Lazerler gümrükten çekildi. Bulaşık makinesine dayanıklı sulu transferler gümrükte. Stokta bitmiş olan Prodesk'ler gümrükte. Stokta bitmiş olan Shaker 35-35'lik tozlama makineleri gümrükte. En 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 önemlisi Pro 50 geldi, satışına başladık ama daha fotoğrafını bile internet sitesine koyamadık. Bu taşınmadan çok yoğunduk. Ön siparişleri kurmaya başladık. Zaten kuracak da çok vaktimiz olmadığı için onun tanıtımını hızlandırmadım. Ama bu arada tekrar araya gireceğim. Bir sene 8 ay sonra sonunda DTF markamız tescilli oldu. Tescil belgesini de koyuyorum. Artık DTF resmen bizim tescilli markamız oldu. Öyle bir güzel haber de vermiş olayım. Şimdi Pro 50'ye çoktan ısındı. Hatta bana böyle sıcak sıcak geliyor. Kapatayım onu da. Şimdi Pro 50'ye geri dönüyorum. Gerçekten inanılmaz güzel bir yazıcı. Benim bildiğim Türkiye'de ilk, yanılıyorsam uyarın lütfen, 7 renkli DTF yazıcı. Light Cyan ve Light Magenta eklediğimizde renk gamutu oldukça genişledi. Renk geçişleri falan gerçekten çok çok güzel oluyor. Hatta fotoğrafını atıp gösterdiğimiz müşteriler bakın baskı bu diye beyaz kumaşa bastığımız test baskısını kağıt zannedebiliyorlar fotoğraftan. O kadar net ve güzel renkler alıyoruz. Bütün bu cihazlarımızı görmek isterseniz dekorasyonu tam bitmese de aktif olarak Seyrantepe Çalışkan Sokak No 11'de demo ve eğitim merkezimizi açtık. Herkesi seve seve ağırlayıp canlı olarak sattığımız bütün makineleri gösterebiliyoruz. Farkındayım, her zamanki gibi karışık anlattım, konudan konuya atladım.
Hatta klasikleşmiş olan her videoda verdiğimiz indirim kuponunu da unuttum. Şimdi sonradan ekliyorum. Bu beşli preste yayınlandıktan sonra 10 gün süreyle geçerli %10 indirim kuponunuz beşli kupa. İnternet sitemizde kupon bölümüne girerek 10 gün boyunca yararlanabilirsiniz.
Lütfen bağışlayın. Birkaç gün hasta evde yatınca işler çok birikti. Kutudaki lazerler de beni böyle çağırıyor resmen. Yüzüklerin Efendisi'ndeki yüzüğün çağırdığı gibi. Seyrettiğiniz için çok çok teşekkürler. Videolarda arayı bu kadar açtığım için lütfen kusura bakmayın. En yakın zamanda hızla arda arda çok güzel videolar çekeceğiz. Bu yeni videoları kaçırmak istemezseniz kanalımıza abone olup zil işaretine basarsanız biz yeni video yayınladıkça YouTube sizi bilgilendirecektir. Instagram hesabımız da bu aralar biraz sakin. Orada da hızlanacağız. Onu da takip edebilirsiniz. Yine Printec Online olarak Instagram'da da güzel, kısa, hızlı postlar paylaşıyoruz. Genelde de Reels paylaşıyoruz bu arada. Seyrettiğiniz için çok çok teşekkürler. Beğenme butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.